Günaydınlar, merhabalar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün bir hamur işi yapmak istiyorum. İsmini bilmiyorum. Çok küçük çocukluğumda annem sıkça yapardı. Kendimce de bir isim koymuştum. Şu anda yani normal bir hamurla yapılan, ekmek hamurla yapılan bir çörek türü. Şu anda kullanacağım her zamanki gibi hamurlarda kullanılacak, kullanılan malzemeleri göstermek istiyorum. Şimdi o aslında yalnız su ve unla yapılan bir hamur. Karbonat annem koyar mıydı bilmiyorum. Ama ben birkaç defadır yapıyorum. Böyle kendimce yumurta sarısı, yumurta akı içine kullanmak için süt, su, biraz yağ. Şimdi şu anda peynirle ben peynirle yapılıyor da bu defa peynirle böyle kırmızı biber de kullanmak istedim. Ama unuturum diye böyle üzerine peynirin dökmüş oldum. Tuz ve burada da su. Böyle devam. Biraz su. Biraz sütten iki yüz elli mililitre süt kullanacağım. Şöyle süt. Şimdi mayayı da aslında maya una konuluyordu. Ben biraz un ekleyip bu ben sevmiyorum kuru mayaları, instant mayaları ama yaş maya yokmuş. Bu, bu, bunlardan da çok almışım. Şimdi biraz un eklemek istiyorum. Bir beş on dakika her zaman olduğu gibi kabarmasını bekleyeceğiz. Şimdi zaman çok çabuk geçiyor. Şimdi hamurum kabardı. Ben biraz daha yoğurmak lazım.
Ben böyle ikiye böleceğim. Böyle küçük <laughs> sofra gibi böyle şeyler almıştım. Birisinin küçüğünün ayağı kırılmış. Onun için masanın üzerinde yapıyorum hamuru. Biraz açmak lazım. Şimdi bu yok, bu biraz daha, bunu daha küçük, biraz daha küçük geldi o parça benim gözüme. Onu iki, iki parçadan oluşacak. Ben biraz bunu toparlamam lazım. Biraz ara vereyim. Şimdi böyle parçaladım. Kestim böyle. Kaç parça olmuş? üç, dört, beş, altı. Ha, ben daha fazla düşündüm ama altı parça olmuş. Ve tereyağı. Bol tereyağı kullandım. Şimdi ben zamanında bunları böyle alayım. Şimdi dedim annemde gördüğüm, çocukluğumda görüyordum ama tabii ki çok teferruatları hatırlamıyorum. Bu kırmızı biberi de tamamen kendi aklıma, aklımdan uydurdum. Şimdi böyle bunları böyle peynir koyup Şimdi doğru mu yaptım bu <laughs> kırmızı biberi ekledim bilemiyorum. Bol peynirli ol-, olunca daha güzel oluyor. Aslında ben bunu birkaç defa yaptım da şimdi böyle kamera karşısında istediğim gibi olmuyor. Çok bol yağ olması lazım. Ben tereyağı kullandım ama sana yağ da olur herhalde. Normal yağ da olur. Peynirler de eriyor. Fazla koymazsam belli olmuyor içinde peynir oldu. Şimdi bunu böyle kaldıracağım. Şöyle biraz ara vereyim. Şimdi bunu biraz yağla, biraz elimle biraz büyütüyorum. Şimdi bu tepsiye bu tereyağdan biraz, şimdi fırçayla daha güzel oluyor da ben de ellerim yağlı. Şimdi bunu böyle tepsiye Şimdi bu benim yaptığım, benim zamanında annemden gördüğüm. Ama bunu yine biraz, ne kadar yağsı bol o kadar daha güzel oluyor. Olan yağ kullanalım. Şimdi bu bulosu. Bu onun aslında ben bunun daha farklı yapılışını gördüm. Aradım çünkü şeyde, internette daha farklı yapmışlardı. Ama ben bildiğimi yani kendi gördüğüm, o da tam da hatırlamıyorum. Çok küçüktüm. Dikkat etmemişim. Böyle biraz mayalanmasını bekleyeceğiz. Aslında çok daha güzel olmuştu. İki defa daha yaptım. Ama işte kamera karşısında yap olmuyor. Şimdi, şimdi tepside biraz bekleteceğim. Bu, buna çocukluğumda ben buna yel değirmeni, değirmen çöreği derdim. Şöyle benzeterek anneminlerin köyünde böyle bir yel değirmeni vardı. Köyün girişinde çıkışında mı işte. Ona benzetmiştim. Ee, tabii Hollanda'da böyle bölge var. Yel değirmenleri ünlü bir bölge. Hatta şöyle hatırlıyorum. Don Quixote böyle savaş açtığı yerlerden biri de bu yel değirmenleriyle ilgili bir, çok az hatırlıyorum tabii, teferruatlarını hatırlamıyorum. Ama benim zaten benzetme bir <laughs> şeyim var.
Çocukluğumda babam anneme ayakkabı almıştı. Böyle kutu içinde, şimdiki kutular gibi kutu içinde. Ben o zaman çok küçüktüm. Açınca kutuyu çok güzel böyle rogan ince topuklu ayakkabılar. Böyle büyük dekoltesi, sivri uçlu ama çok güzel ayakkabılardı. Ben kutuyu açınca işte bir akrabamızın ismini, ay ona benziyor dedim. O böyle güzeldi, şeydi. Babam, ay işte nasıl da benziyor, nasıl da benziyor. O kadının ismi de öyle kaldı işte. Yani bu internette de aradım biraz. İşte katlı matlı bulamadım ilk önce. Sonra şey yazdım. Yedi katlı değirmen diye yazdım. Çıktı birkaç şey tarif çıktı. Ama onlar tabii ıspanaklı yapmışlardı. Daha farklı. Böyle benim gibi iki kat yapmışlardı bu par- parçalayıp. Ara, iki katın arasına koymuşlardı o harcı. Ama benim biraz daha farklı. Şimdi dakikalar geçiyor. Ben e, pişirince yine görüşeceğiz. Şimdi bugün bu verdiğimiz uğraş, e, değirmen e, çöreği dediğim bu börek türü bu hal aldı. Pişmiş oldu. Şöyle. Şimdi lezzeti çok güzel oluyor. Yani onu ancak yiyince böyle anlaşılır. Ee, ama tabii ki her zaman olduğu gibi normalde çok daha iyi olan şeyler böyle istediğin zaman ya misafir önüne ya da böyle kamera karşısında dediğimiz gibi, kamera dediğimde telefon karşısında yapamıyorum. Yani en azından gösterişi o kadar iyi olmuyor. Lezzeti tabii yerinde olduğu için görüş, görünümde kusur olsun diyoruz. Böylelikle bugünkü videoma son vermiş oluyorum. İnşallah görüşürüz. Pek fazla da böyle canım istemiyor doğrusu ya. Ama yine de alışkanlık devam etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar yapmaya gayret edeceğiz. Size iyi günler diyor, diyorum. Neşeniz bol, gününüz aydın olsun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.